Yavaş, yavaş, yavaş. Ah. Dikkat et. Aferin. Serhat, beni de otele bırak. Yalnız kalmasın Deniz.
Yok, gerek yok Azimet Hanım. İdare ederim ben.
Deniz, aslında konağa gelsen daha iyi. Hem Azimet Hanım'ın düzeni bozulmamış olur, hem de sen daha iyi bakılırsın.
Ne güzel söyledi Zümrüt. Konakta kal, iki günde seni ayağa kaldırırız.
Teşekkür ederim. Verdiğim rahatsızlık yeter.
Deniz, beni dinle. Konağa geliyorsun. Hadi bakayım, hadi bin arabaya. Hadi.
Zümrüt sen emin misin peki?
Hı hı, evde konuşuruz.
Döne öyle bakacağına al Deniz'i götür odasına yavrum.
Tabii tabii. Buyurun. Gerek yok Deniz Hanım.
Ya benim de aklımdan geçen buydu ama sen istemezsin diye bir şey diyemedim. Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Doğru olan buydu.
Zümrüt bana göre bu doğru olan değildi. Ya başından beri Deniz'i bu evde istemeyen sen değil miydin? Niye tekrar hayatımıza sokuyorsun onu?
Gözümüzün önünde güvende olması hepimiz için en iyisi.
Zümrüt sen onu korumuyorsun. Sen ona ümit veriyorsun. Bak boşu boşuna umutlanıyor şimdi.
Belki de boşuna değildir.
Ne demek boşuna değildir? Zümrüt ne demek boşuna değildir?
Zümre! Aba buradan kızım Mela yok kurbanım yok yok.
Anne ne oldu anlamadım. Nerede Melia?
Kızım Mela dönmüştü kız.
Ne zaman?
Yasemin aradı, ben de dedim tut geliyorum dedim. Kız tutmamış Yasemin gitti, her yere baktım yok Mela'm yok. Yok. Yok.
Ay.
Anne iyi misin? Dur gel.
Tamam, tamam yavrum tamam. Ay. Abo. Ay. Aman aman. Kızım bütün kemiklerim kırılıyor. Sanki bir ton dayak yedim. Bir ay vallahi yatsam kendime gelemem.
Ağrı kesici içince şimdi hiçbir şeyin kalmaz. Döne'ye de söyledim. Nane limon yapacak şimdi sana.
Ay vallahi ben de o meredi hiç sevmem kızım. Koy koy. Ben alırım ben alırım tamam. İçeceğim söz veriyorum ya. Ben bir ay kalsam kendim anca gelirim.
Aa, emniyette konuştum ben. Bir gelişme olursa haber verecekler. Ama bir fotoğraf istiyorlar. Birimlere göndereceklermiş.
Telefonumda var, olur mu?
Olur olur, sen at bana.
Tamam, ben yollarım sana. Anne, bu babamın kaldığı ev nerede biliyor musun sen?
Ev mi? <laughs> Güldürme beni kızım ya. Allah. Kızım ev değil orası, böyle bir tane damı getirmişler. Kondurmuşlar böyle bir tane şeyin üstüne. Vallahi bak buz gibi, tövbe tövbe. Baba da kiraya vermişler.
Ya bu soğukta olur mu öyle şey?
He söyledik ama dinletemiyor damat. Haklısın da. Vallahi bak ben sadeyim. Ha, birkaç güne kalmaz o baban zatürreden geberir. Ama mutlu ölür çünkü borcu yok.
Allah korusun anne, ne biçim konuşuyorsun öyle ya?
Kızım gerçekleri söylüyorum yani. Hafifler hafifler merak etme.
Serhat. Ya benim içim rahat etmez şimdi, gece uyuyamam. Bir gidip baksak mı?
Bakalım bakalım tabii. Hatta konuşalım gelsin burada yaşasın güzel bir yer bulana kadar.
Ne güzel olur da kandıramazsınız vallahi, inatçı.
Olsun, biz yine bir ikna etmeye çalışalım.
Hadi bak.
Anne sen bir tarif etsene evi.
Kızım şey Muzaffer Alan'ın evini biliyorsun ya. İşte onun oradan böyle.
Annen gelmeden önce Deniz'i konuşuyorduk, devam edelim mi?
Daha sonra etsek?
Bence şu an gayet uygun. Sen niye tekrar Deniz'in konağa gelmesini sağladın ki? Niye umutlandırdın tekrar onu? Siz hastanede ne konuştunuz Zümrüt?
Özür diledim. Pişman olduğumu söyledim.
Sebep?
E, kızın bir günahı yoktu çünkü. Haberi bile yok.
Sadece af diledin yani.
Dahası da var.
Zümrüt, sakın tahmin ettiğim şeyi yapmış olma. Sakın ben teklif ettim deme bana.
Serhat, babaannen haklıydı belki de.
Ya sen gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Deniz'in bu hayata tutunmak için bir sebebe ihtiyacı var.
Ya sen ona sebep vermiyorsun Zümrüt. Sen ona savaş nedeni veriyorsun.
Zümrüt bak. O ikimizin çocuğu. Sen tek başına karar veremezsin.
Ya tamam haklısın. Söylemem gerekiyordu. Ama izin vermeyecektin söylesem ne yapayım?
Ya sen bizim neler yaşadığımızı unuttun mu? Bize neler yaşattığını unuttun mu?
Ya bir de onun açısından baksana olaya.
Ya bana bunlarla gelme. Ben de evladımı kaybettim. Onu en iyi ben anlarım zaten. Ama konumuz bu değil ki bizim. Konu bizim geleceğimiz, bizim çocuğumuz.
Ya bak kabul etmedi zaten. Düşüneceğim dedi. Belki de etmeyecek. Nereden biliyorsun?
Ya Zümrüt sen gerçekten inanıyor musun buna? Bu söylediğine inanıyor musun gerçekten? Hayır mı diyecek sana?
Daha sonra konuşalım mı bunu lütfen? Ha?
Zümrüt, burası olduğundan emin misin?
Annemin tarif ettiği yer burası. Baba? Baba?
Zümrüt kızım.
Baba? Babacığım.
Kızım hoş geldin.
Babacığım burada nasıl kalıyorsun? Soğuk bir de.
E kızım hep böyle olacak değil ya. Adam edeceğiz tabii canım. Hadi hoş geldiniz. Buyurun oturun. Oturun. Şey Meyla dönmüş, eski eve gelmiş. Anneniz onu almaya gitti. Hala gelecekler.
Babacığım. Mela yine kaçtı. Annem her yere bakmış ama bulamamış.
Kaçmış mı?
Bak annem çok hasta. Onu alıp konağa götürdük.
Hadi sen de bizle gel gidelim.
Ee, yok kızım, ben burada iyiyim. İyiyim burada.
Rüstem Baba bak böyle bizim içimize sinmez. Tamam konakta kalmayacaksan gel. Buraya yapılana kadar bizim otelde kal. Misafirimiz ol.
Oğlum bana ısrar etme. İlla bana bir iyilik yapacaksanız Mela'yı bulun.
Biz emniyete haber verdik zaten, araştırıyor onlar.
Ben de gittim. Ama on sekizini geçtiği için bir şey yapamıyormuşuz. Yani anca başına bir şey gelecek de öyle haber verebilirlermiş. Tabii ben de kızım para çaldı diyemedim. Yani hırsızlık etti diye şikayet etsem belki o zaman buluyorlarmış ama diyemedim. Kızımın sicili kirlenmesin, geleceği kararmasın dedim.
Babacığım sen daha ne yapacaksın? Evini satıp kızının borcunu ödedin. Ne olur üzme artık kendini.
Rüstem Baba hadi gidelim gel.
Yok oğlum, ısrar etme bana. Zümrüt bilir benim inadımı.
Ya, o zaman kalkalım biz. Ben bir iş yemeğine gideceğim, seni de konağa bırakırım.
Ben biraz daha kalsam. Hem etrafı toplarım, yemek falan yaparım.
Yok kızım, ben idare ediyorum işte, görüyorum.
Baba sen de benim inadımı biliyorsun değil mi?
Bilirim.
O zaman ben kalkayım. Çok geç biterse sen taksiyle dönersin konağa.
Dönerim.
Ben yolcu edeyim.
Tamam. Ha Rüstem Baba, bir derdin bir sıkıntın olursa ara beni kesin.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Serhat, hep bir oğlum yok diye hayıflandım. Hep bir erkek evladım olsun istedim. Ama sonunda evlat gibi bir damadım oldu. Sağ ol.
Ben de bunca yıl babasız büyüdüm. Allah yıllar sonra bana da baba verdi.
Tırnağına taş değmesin. Allah seni zümrütümden ayırmasın.
Seni de başımızdan eksik etmesin.
Hadi evlat, selametle.
Canım kızım ağlıyor musun sen?
Ama burada yaşanmaz ya. Baksana her yer dökülüyor buz gibi.
Kızım, benim gücüm buna yetiyor. Kimsenin de sadakasını istemem.
O Mela'yı ben bir bulayım, ben ona yapacağımı biliyorum.
Olanlar oldu artık. Önümüze bakacağız. Sen bir an önce ananı iyileştirip buraya yollamaya bak. Huyunu biliyorsun, rahat durmaz o. Sen de huzurunu kaçırmasın.
Huzur mu kaldı baba ya?
Azimet mi bozuyor huzurunu? Dik dur kızım, başını eğme. Onların borçları ödendi, bitti. Kimseye bir kuruş borcumuz yok artık.
Babacığım ben senin hakkını nasıl öderim ya?
Mutlu olarak kızım. Ben sırf bunun için çalıştım. Sizin mutluluğunuz için. Mela için artık uzak bir hayal ama sen her şeyin en iyisini, en güzelini hak ediyorsun. Canım benim. Canım.
Dermanı anam lokmana kalsın. Derdimin dermanı anam lokmana kalsın.
Ay. Sen de mi uyuyamadın?
Kusura bakma.
Otursana. Çay ister misin?
Yok sağ ol.
O zaman belki börek yersin.
Ağır değil mi bu saatte?
Olsun. Güzel. Serhat'la siz bu konakta en çok rahatsız edilen ama birbirine en bağlı çiftsiniz.
Çünkü birbirimize hiç yalan söylemiyoruz. Yani en azından ikimizle ilgili konularda.
Azimet Hanım teklifini kabul etmem konusunda ısrar ediyor.
Eder. Hiç şüphem yok.
Ama ben çok korkuyorum. Alacağım sorumluluk çok büyük. Kendi kendime ya sizi de kendimi de mutsuz edersem diye düşünüp duruyorum.
Eder misin?
Etmemeliyim.
Böyle düşünmene sevindim. Kararın ne olursa olsun biz saygı duyarız. Mide fesatı geçirmezsem iyi bu akşam. İyi geceler.
Sana da.
Bak Deniz öyle teklifin üstüne atlamadı hemen, gördün mü?
Çok tuhaf değil mi? Yani sürekli evde kalmaya çalıştı. Işık varken de ışıktan sonra da. Niye tırnaklarını geçirip kalmaya çalıştı ki o zaman?
Babaannen kışkırtıyor olabilir mi acaba?
Ne için kışkırttın?
Bizi ayırmak için tabii ki de. Sevemedi beni bir türlü, sevmedi.
Bence sen babaannemi fazla takmışsın kafana.
Bence güvensizliklerimizin hepsi bize yaşatılanlar yüzünden. Ben yine de Deniz'e güvenmeyi tercih ediyorum. Bence o özünde iyi biri.
Babaannem değil mi yani? Annen nasıl?
Daha iyi gibi.
Güzel.
Güzel bir şey olmuş sanki, enerjin değişmiş.
Yok canım. Ben güzel karımla bir kahvaltı yapacağım şimdi. Daha ne olsun ki? Hadi. Oo, o da hizmeti. Bayılırım.
Ben de sana bayılıyorum.
Allah Allah. Sen böyle konuşmazdın. Var sende bir şey.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Onu anladım zaten. Dökül bakalım.
Deniz. Teklifimizi kabul etti.
Hiç şaşırmadım ki ben buna zaten. Bak yemin ediyorum sana biz bu işten vazgeçelim. En çok üzülen de o olur.
Bak teklifimizi hemen kabul etmedi. Atlamadı üstüne, gördün.
Ben başından beri söylüyorum sana Zümrüt. İleride yaşanacak sorunları şimdiden hazırlıklı ol sen.
Ben onunla konuşacağım. Ee, bebeği doğurduktan sonra dediği gibi ablasının yanına Avustralya'ya gidecek.
Bak ben sana ne diyeceğim. Hani biz bu doktorla konuştuk ya. Bize mucizelerden falan bahsetti.
Hı hı.
Acaba diyorum denesek mi?
Ya.
Yok, denemek diyorum sadece. Hı?
Kime benzer acaba?
Gözlerini senden alsın.
Burnunu da senden.
Dudaklarını da senden.
Serhat, benim içim şimdiden kıpır kıpır. Uzun zamandır böyle mutlu olmamıştım.
Bizim bıcırık daha doğmadan seni bu kadar heyecanlandırıyorsa doğduğunda neler olur kim bilir.
Dünyanın en mutlu insanı olacağım.
En güzel annesi.
Babam nasıl mutlu olur kim bilir. Ne oyunlar oynar onunla, nerelere götürür onu. Ha?
Bak o zamana kadar soğandan da doğurmuş olur. Düşünsene konakta beraber büyüyecekler.
Her yerde çocuk sesleri avluda. Ha?
Belki o zaman buradaki kavgalar da biter. Gereksiz çekişmeler falan. Biz de normal mutlu bir aile oluruz.
Ay.
Neyse tamam, bir şeyin yokmuş en azından öğrenmiş olduk.
He bir şeyim yok da kızım yani o kadar niye acıtıyor ya? Ne acıtıyorsun değil mi? Tıkıyor ya şeyi iğneyi sanki ya kabama.
Tamam hadi nazlanma. Otur şöyle sıcacık. Arabada bekleme boşuna. Ben de eczaneye gideyim, tamam?
Tamam tamam kızım ben bekliyorum. Kız, Zümrüt kız. Bana bir tane el kremi al böyle kuruduk ellerim şey oldu yani çalı gibi oldu.
<laughs> Tamam peki.
Şeyli olsun kız, gül kokulu tamam mı canım?
Peki.
Tamam canım hadi güzel kızım benim. Geçmiş olsun geçmiş olsun. Ay.
Zümrüt Hanım nasılsınız?
Pardon, tanıyamadım.
Doktor Yakup Bey'le görüşmüştünüz ya.
Aa, kusura bakmayın. Aslında sizi gördüğüm iyi oldu. Eşim de Yakup Bey'i arayacaktı çünkü.
Evet aradı ama Yakup Bey şehir dışında seminerde. Randevuyu cuma gününe ayarladık.
Tamam olsun. Hı hı.
Ee, Deniz Hanım kararını verdi sanırım.
Deniz Hanım?
Bebekle ilgili çok kararsız görünüyordu.
Anlamadım. Deniz Hanım sizi mi aradı?
Yok, iki gün önce Azimet Hanım'la geldiler doktor Bey'le görüşmek için.
İki gün önce.
O yüzden dün biletimi almıştım. İki gün sonra İstanbul'a, oradan da Avustralya'ya ablamların yanına dönüyorum. Yani oraların bana iyi geleceğini söyleyerek ikna etmişti ablam beni.
Deniz'in konaktan ayrıldığı gün.
Anlamadım.
Ee, yok, sizinle ilgisi yok. Kusura bakmayın. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Azimet Hanım! Deniz!
Zümrüt.
Döne. Deniz'in eşyalarını alıyorsun. Buradan gidiyor. Döne hadi. Niye bakıyorsun?
Zümrüt bak benim de sana anlatacaklarım var.
Siz ikiniz kafa kafaya verip bana oyun oynadınız. İntiharda numaraydı, buradan otele gitmelerde. Şimdi eşyalarını alıyorsun. Buradan defolup gidiyorsun, seni bir daha görmek istemiyorum.
Zümrüt bak dinle.
Ne benim ne de kocamın etrafında görmeyeceğim seni bundan sonra. Ben seni insan sandım be. Ben size güvendim. Masumiyetine inandım senin. Acına inandım.
Hepsi Azimet Hanım'ın planıydı ve ben aptal gibi uydum.
Serhat abi konağa gelsen iyi olur.
Ne yapacaktınız? Hamile kalıp çocuğumu mu alıp kaçacaktın? Kocamdan mı ayıracaktınız beni siz?
Niyeti oymuş. İkimizden de kurtulmak. Başından beri çocuk sahibi olmanı istememiş ki hiç. Amacı sadece zaman kazanmakmış.
Sen baştan razı değil miydin Deniz? Serhat Serhat diye başımın etini yemedin mi Deniz?
Evet, öyleydi. Ama her pes ettiğimde bana umut verdiniz. Ya kaç kere gitmeye karar verdim, kalmam için dil döktünüz bana. Serhat Zümrüt'ü sevmiyor, sevdiğini zannediyor. Serhat'la Zümrüt ayrılacak, Zümrüt buraları terk edecek diye ve ben aptal gibi her seferinde bunlara inandım.
Ama bir şeyi unuttunuz değil mi? Doktorun asistanını tembihlemeyi. Ne oldu? Buradan otele diye gidip soluğu doktorda aldınız.
Pes anne, pes. Vallahi pes.
Deniz'i kışkırtanın sen olduğunu biliyorum. Seninle sonra hesaplaşacağız. Ama önce Deniz bu evden gidecek.
Zümrüt tek bir şey bilmeni istiyorum. Teklifini kabul etmeyecektim. Yapmayacaktım.
Böyle küçük oyunlara girmezsin bir daha.
Hadi Zümrüt, hadi güle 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 güle.
Bu çatı ikimize dar Azimet Hanım. Ama bu sefer gurur yapmayacağım. Bu sefer giden ben olmayacağım. Sen olacaksın.
Bu konağın hanımı mı olacaksın? Hırsız kardeşin, görgüsüz annen, çulsuz babanla bu konağı işgal mi edeceksiniz?
Kardeşim paraları çaldıysa babam misliyle ödedi. Adam size baş eğmemek için evini sattı be.
Oh ağzın yiyeyim kızım.
Ocağını söndürdü. Elinde avucunda ne varsa bozuk paralara kadar getirdi önünüze yığdı. Ayrıca Latif'le Melia'yı niye nişanladığını hepimiz biliyoruz. Onu da bağırarak söyleyeyim mi?
Söyle kız söyle, inceldiği yerden kopsun.
Size bir saat veriyorum Azimet Hanım. Eşyalarınızı toplayın ve çekin gidin buradan.
Ne oluyor burada?
Babaannen gidiyor Serhat. Artık bizimle yaşamayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.